Yılından bu yana Börnel portakal kabuğunu sunar.
Efendim merhabalar, merhabalar. Hilal TV ekranlarından, Portakal Kabuğundan en kalbi duygularımızla sizleri sevgiyle kucaklıyoruz efendim. Bugün haftanın ilk günü, günlerden pazartesi. Yine biz dolu dolu bir programla ekranlara geldik. Yine birbirinden farklı lezzetleri hazırlayacağız. Yine hoş sohbetler edeceğiz ama bugün sohbetlerime sevgili dostlar sizleri de dahil etmek istedim. Bizlere bir telefon kadar yakın olduğunuzu sakın unutmayın. Yönetmenim ekranın hemen alt köşesinde bizlere ulaşabileceğiniz telefon ve e-mail adreslerini birazdan paylaşacak. Oradan bizlere ulaşın. Biz de sizleri sohbetimize, stüdyoya davet edelim. Çünkü bugün programımız efendim canlı. Canlı canlı giriyoruz. Canlı canlı birbirinden farklı lezzetleri hazırlayacağız. Yine 3 lezzet hazırlayacağız sizler için. Hemen biraz bilgi verelim. Zaten masamda görüyorsunuz neler olduğunu. Efendim bugün dedim ki hani hep pastanelerde gördüğünüzde ah annemin kurabiyesi deriz ya, hani anneler yapınca güzel olur. Bir de ben bugün adıyla müstesna olsun diye içine portakal katmak istedim. Portakallı anne kurabiyesi yapacağız inşallah. Ve daha sonra da güzel bir köfte yapacağız. Ama yufkayla saracağız ve hellim peynirli onu pişireceğiz. Tabii detaylı bilgiler hepsi listelerimiz ekrana gelecek. Hem köşede göreceksiniz listelerimizi hem de altyazı olarak yönetmenim sizler için paylaşacak efendim. Bir de sizlere patatesli bir pasta salatası yapmak istedim. Belki evlerinizde yapıyorsunuz ama biz bugün biraz farklı sunumla, hani hep diyoruz ya görsellik çok ön planda. Onunla da ilgili gerekli malzemelerimiz. Biz yaklaşık 15 adet bir patates kaynattık ama siz bu ölçüleri evdeki çekirdek aileyseniz veya daha büyük bir aileyseniz ölçüleri büyütebilirsiniz. Biz normal böyle bir 8 kişilik yapmayı düşündük. Onun için de patateslerimizi daha önceden haşlamıştık. 5 tane kadar da 5-6 tane kadar da havucumuz var. Taze soğanı katmıyorum çünkü patatese ben çok fazla yakıştırmıyorum açıkçası ama siz katmak isterseniz dahil edebilirsiniz. Ve maydanozumuz var, dereotumuz var. Onları bir demet olarak ben daha önceden kestim. Tabakta hazır yerini bekliyor ve bir kasede de mantarımız var. Bir de arzu ederseniz garnitürle de süsleyebiliriz. Dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve bugün yine programımda, stüdyomda konuğum olacak. Efendim bugün Hilal TV'de sizin daha önce de izlediğiniz çok uzun soluklu program yapan Tuğba İnciler Hanımefendi bizim bugün stüdyo konuğum. Ve ben sizler adına hoş geldin demek isterim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir enerji var. Çok güzel bir mutfak var. Çok güzel bir yemekler var. Tabii ben de çok mutlu oldum bugün burada olmaktan. Davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ekibimle birlikte. Onların adına da teşekkür ediyorum. İnanın çok dolu dolu bir program geçireceğiz.
İnşallah.
Sizin de katkılarınızı bekliyoruz.
Estağfurullah.
Sadece sohbetle değil, hani elin değdi, ikinci bir elde farklı bir lezzet katabilir diyoruz.
İnşallah. Tabii. Tabii. Estağfurullah.
O zaman hemen başlayalım mı? Hadi bakalım iş bölümü yapalım mı?
Başlayalım tabii ki. Yapalım.
Yapalım. Öncelikle isterseniz anne kurabiyesinden başlayalım.
Tamam.
Anne kurabiyemizi şöyle benim burada bir hamur yoğurma makinem var.
Kurabiyemize. Hı hı. Hemen oradan.
Evet, hayatı biliyorsun kolaylaştırıyor.
Evet, çok güzel. Anneler zaten özellikle çalışan hanımlara bu tür kolaylıklara ihtiyaçları var.
Kesinlikle.
Çok gerekli.
Ben burada malzemeleri kırarken sizden de sohbet edelim.
Tabii.
Hilal TV evet sizi tanıyor ama bir kez daha biliyorsunuz Portakal Kabuğu yeni bir program.
Hayırlı olsun bu arada programınız.
Sağ olun.
İnşallah güzelliklere vesile olsun. Hanımların tabii ki en büyük ihtiyaçları hani evlerinde o helal eşlerinin getirdiği o helal rızıklarla güzel yemekler yapıp aileleriyle paylaşmak.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Güzel yemek yapmak da hem görsel açısından hani göz doygunluğu derler ya, hem de mideye helal girmesi çok önemli.
Evet, çok.
Ben aile danışmanlığı yapıyorum.
Aa, çok güzel.
Aile koçluğu yapıyorum.
Çok güzel.
Kur'ani önerilerim oluyor.
Oh, oh çok güzel.
Sureler, Esmaül Hüsna. Bunun yanında hacamat yapıyorum.
Oo, bugün dolu dolu konuşacağız.
Aynur Hanımcığım, hacamat yapıyorum. Evet, evet.
Sağlıktan da konuşacağız.
Sağlıktan da bahsedelim.
Sağlıklı beslenmeden de konuşacağız.
Evet, sağlıklı beslenme, besinlerin ben danışmanlık yaparken çok yönlü yapıyorum. Yani sadece şöyle davranın, şöyle yapmayın değil de bunları da tabii ki öneriyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Bunun yanında hangi dualar okunmalı ve hangi besinler alınıp hangi besinler alınmamalı?
hı hı. Evet, çok güzel.
Bunları da öneriyorum. Çünkü bazı insanlar bazı besinleri farkında olmadan çok fazla tüketiyorlar.
Hı hı.
Bunlar da vücutta bir takım birikimlere ve davranışa sebep oluyor. Hani uzmanlar diyor ya, ne yerseniz osunuz.
Evet. Bu arada biz yemek listemizi ekrana verdik değil mi arkadaşlar? Ben tek tek söylemek istiyorum. 2, 3 tane yumurtamız vardı.
Evet, 3 yumurta.
Bunun ikisini hamur yoğurma makinemize attık. Bir tane sarısını diğer bir tabağımıza ayırdık.
Ayırdık. Evet.
Akını dahil ettik. Şimdi burada da 1,5 su bardağı kadar da toz şekerimiz var.
Toz şeker. Evet.
Evet. Şimdi bu toz şekerle yumurta makinede böyle bir dönüversin.
Karışacak. Evet, biz sohbet ederken.
Evet.
Evet, danışmanlığıma özellikle hacamatı ekledim Aynur Hanımcığım.
Evet.
Neden ekledim? Çünkü hacamatın ruhsal bunalımlara, sıkıntılara, depresyona, kişinin içerisinde olduğu vesveselere çok iyi geldiğini gördüm.
Hı hı.
Vücuttan atıyor gerçekten.
Evet.
Gerçekten atıyor. Ve tam zamanı hacamatında şu sıralar Mart, Nisan, Mayıs.
Ha, mevsimi de mi var?
Evet.
Hı hı.
Özellikle her zaman yapılır ama en yüksek olduğu dönemler Mart, Nisan ve Mayıs dönemleridir.
Hı hı. Ben bu arada bunu hemen mikrodalga fırınımda oda sıcaklığına dahil edeyim.
Tabii ki, tabii ki. Bu dönemleri eğer yapabilirsek, hacamatımızı yaptırabilirsek güvenilir noktalarda gerçekten çok büyük bir verim alırız. Allah'ın izniyle tabii ki şifa Allah'tandır.
Evet.
Ama hacamat da sünnet olan bir uygulamadır.
Evet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şifa bulduğunuz şeylerin en hayırlısı hacamattır buyurmuşlardır.
Evet.
Bu açıdan hacamatı öneriyoruz.
Hı hı.
Özellikle ailevi problemleri olanlar, sıkıntısı olanlar, depresyonda olanlar, obsesif kompulsif bozukluğu olanlar, yani takıntı, işte bir yeri 10 kere siler ama memnun olmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Vesvesedir bu, şeytanın verdiği vesveseyi atabilmek için de hacamatı öneriyorum.
Hı hı.
Ve ayrıca uygulamakla kalmıyorum, hacamatı öğretiyorum.
Aa, çok güzel.
Evet, öğrenmek isteyenlere hacamat eğitimi veriyorum.
Peki ben bir soru sormak isterim hacamatla ilgili.
Tabii ki
Siz yapıyorsunuz, hanımlar yapıyorsunuz zannediyorum, değil mi?
hanımlara yapıyorum, beylere başka bir kişi yapıyor. Evet, beyefendi yapıyor.
Evet. Peki bunu hani kuluç arası mı yapıyorsunuz? Nereden yapıyorsunuz?
Hacamatın çeşitli noktaları vardır. Tabii kişinin sıkıntısına göre. Yani örnek veriyorum, bir baş taraması, sırt taraması ve bacak taraması şeklinde biz üçe ayırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıntı psikolojikse sırt bölgesinde çeşitli noktaları var.
Ben bu arada yoğurdumu götürüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Bir bardak yoğurdumu.
Evet, yani 2 yumurta koyduk.
Hı hı.
1,5 su bardağı şeker ve 1 su bardağı da yoğurt mu ekledik şu an?
Evet, yoğurdumuzu ekledik.
Evet, ekledik.
Şimdi bu devam edecek karışmaya.
Evet.
Evet, biraz kitleniyor bazen bu.
Ben de anlatayım bu arada.
Devam edin siz.
Sırt taraması, bacak taraması ve baş taraması olmak üzere hacamat 3'e ayrılıyor. Biz sadece çarşamba ve cuma günleri hacamat yapmıyoruz. Bunun dışındaki günlerde efendim hacamat, hadis-i şerif var bu konuda.
Neden çarşamba ve cuma değil? Hı hı.
Bu yüzden çarşamba ve cuma dışındaki günlerde hacamat yapıyoruz.
Hı hı.
Ama gerçekten kişi özellikle kameri ayların tek aylarına isabet ettirirse çok büyük şifalar var.
Hı hı.
Vücuttaki toksik maddeler, yediğimiz gıdalardaki katkı maddeleri, birikintiler ve içsel sıkıntı ve nazar.
Hı hı.
Hani Felak suresinde hasetçinin hasetinden Allah'a sığınırım diyoruz ya Aynur Hanımcığım.
Hı hı. Evet, evet.
İşte o aldığımız göz ve haset etkisi de hacamatla çıkıyor.
Ay, o zaman ben yaptırayım. Ben çok nazara geliyorum.
Nazar.
İnanın buna samimi.
Şu bölge nazar bölgesidir, boyun altı dediğimiz. Bazı kişilerde burası tıkalı olur. Hani hacamat yaparız, kan gelmez.
Hı hı.
Biz o kişilerin nazara uğradığını, görmüş oluyoruz.
Hı Acıma var mı?
Hayır, kesinlikle bugüne kadar hani acıdı, şöyle oldu, böyle oldu diyen olmadı. İz de kalmıyor Allah'ın izniyle.
Onu da soracağım.
Ben şöyle söyleyeyim. Öğretmenler öğlen arası gelip hacamatlarını yaptırıp hemen işe dönüyorlar.
Aa, çok iyi.
Evet.
Peki bir rahatlama da mı oluyor değil mi? Yani şey midir bu, pis kanın atılması gibi bir şey değil mi?
Müthiş bir rahatlama oluyor vücutta. Evet. Şimdi bir tane öğrencim şöyle dedi. Tuğba Hanım dedi. Yani biz dedi hani kan da veriyoruz. Aynı şey değil mi? Hayır, kesinlikle damardaki kan temiz kandır, verdiğimiz kan.
Hı hı.
Hacamatla çıkan kan çöptür. Onu birisine verirseniz hasta olur. Yani vücutta olmaması gereken
Bir kanı siz alıyorsunuz, bir bakıma bakınıyorsunuz.
dışarı atıyoruz.
Aletiniz de vardı galiba. Onu bir gösterelim.
Evet, şurada bir kupamızı gösterelim.
Hı hı.
Hacamat kupamız tek kullanımlık ve şu şekilde gösterelim. Bu kupamızın şu baş kısmı sibopludur. Bir vakum cihazıyla önce çekiyoruz, vakumluyoruz ve bu bölge ve bu bölgeye isabet eden her yeri, o bölgedeki her şeyi oraya çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir jilet işlemimiz var. Tekrar vakumluyoruz ve ardından da kirli kan bunun içine doluyor, atıyoruz. Bu kadar işlem.
Ne güzel. Çok sayıda var zannediyorum gelenler.
Tabii gelenler, talep var. Çünkü zaten sünnet olan bir uygulama. Biz sağlıklı bir kişinin yılda bir kez hacamat yapmasını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu da hatırlatmış olalım.
Hı hı.
Ama kronik rahatsızlıkları olanlar 3 kez yaptığında yeterli olur.
Peki Tuğba Hanım, siz çok dolu dolu bir bayansınız.
Estağfurullah.
Mutfak kültürünüz de var. Yemek, doğru beslenmenin neler olduğunu da bilen bir insansınız.
Evet, evet.
O konulara da girelim mi birazcık?
Tabii ki öncelikli olarak kırmızı soğan kullandınız. Ama ben şunu söylemek istiyorum sevgili hanımlara. Mutfağa girerken öncelikle niyet edelim.
Hı hı.
Negatifliklerimizden arınalım. Tabii su özellikle çok iyidir. Hani ellerin yıkanmış olması negatif enerji atacaktır. Negatiflikten arındıktan sonra niyet edelim. Allah'ım eşime, evladıma yaptığım bu yemek şifa olsun şeklinde dualı girelim. Ben özellikle annelere anlayış eksikliği olan çocukları için Şems Suresi
Evet.
mutfakta dinleyebilirlerse Şems Suresini öneriyorum.
Hı hı.
Mutfakta dinlenebilirse Allah'ın izniyle çocuklardaki, çocuk yemek yerken olabilir, hazırlanırken olabilir.
Sizi hem konuşup hem de biraz soğan doğratsak bir mahsur olabilir mi?
Tabii ki olabilir. Estağfurullah.
Buyurun.
Nasıl yapalım?
Kıymamızı ince ince minik minik olursa rende acı suyunu verebiliyor.
İnce ince mi yapalım? Rende yapalım o zaman. Ha, tamam, o zaman ince ince doğrayalım.
O yüzden ben bu arada sevgili dostlar, 150 gram kadar margarinimizin bir kısmını şey yaptım, oda sıcaklığında bekletmiştim ama toplamda biz 300 gram kadar margarinimiz vardı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu şimdi dahil ettim. İçinde ne vardı? 2 tane yumurta bütün vardı. Bir tane de yumurtamızın beyazını dahil ettik ve 1,5 su bardağı toz şekeri attık. Şu anda hamur yoğurma makinemizde o güzel bir şey yapıyor, kendince ekseninde dönerek karıştırıyor.
Hı hı.
Ve bir su bardağı yoğurdu da dahil ettik.
Evet.
Şimdi margarinimizi dahil ettik. Tabii evinizde tereyağı varsa tereyağı da kullanabilirsiniz.
Daha güzel olur tabii ki.
Ne varsa, yani biz hiç fark etmiyor.
Daha sağlıklı olur.
Tabii evinizde olan malzeme, yani siz buraya sadık kalmayın. Siz neleri kullanıyorsanız, hangi malzemeleri kullanıyorsanız sevgili dostlar onları dahil edin. Şimdi o da güzelce böyle bir homojen halinde yoğrulsun.
Gelecek.
Tabii daha sonra da unumuzu atacağız.
Evet.
Unumuzu da böyle 5 su bardağı kadar ama onu da ekleye ekleye gideceğiz.
Hı hı.
Ölçü bardağımı ben hemen göstereyim.
Evet.
Evet, ölçü bardağımız bu. Bu arada Tuğba Hanım evliyiz, oğlumuz var değil mi?
Çocuğum, oğlum var 12 yaşında. Evet.
Nasıl şimdi tam herhalde büyüme ve ergen, evet onlardan da biraz bahsedeyim bir anne olarak.
Ergenlik dönemi. Evet, tam da. Yani ergenlik dönemi şimdi şu var, çalışan annelere şunu öneriyorum. Mutlaka evde elleriyle yemek hazırlasınlar. Çünkü sürekli hazır gıda olduğu zaman çocuklarda değersizlik hissi gelişiyor.
Hı hı.
Benim danışanım çalışan annelere diyorum ki, ya Tuğba Hanım evde yardımcı var diyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyorum ki ama özellikle köfteyi yoğurun, o şekilde bırakın, o hanım pişirsin ama sizin eliniz ona değsin.
Hı hı. Tabii.
Yani değmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Yani hele çocuğunuzu karşınıza alın değil mi?
Evet, kesinlikle.
Onunla hem böyle oynar gibi hem onun dünyasına inmek.
Evet, çocukla kaliteli vakit geçirmek adına mesela kurabiye yapmak bu çok güzel bir aktivitedir.
Hı hı.
Çocukla en az 20 dakika günde bir vakit geçirmek gerekiyor. O yüzden bu vaktimizi değerlendirirken bir kurabiye yapımı çok da iyi olacaktır.
Hı hı.
Onu hatırlatalım.
Hı hı. Ben şimdi sevgili dostlar malzemelerimi şöyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Hı hı.
Hamur yoğurma makineme doğru. Şimdi bir su bardak unumuzu döktük.
Hı hı.
Ben bir 3 bardak kadar bir atmak istiyorum. İhtiyaç, biraz bu bardağımız iriceymiş. İhtiyaç duyarsak yine dahil edeceğiz. İkinciyi de atıyoruz.
Evet, soğanımız biraz büyük olduğu için parçalara ayrıldı.
Evet, ben kırmızı mor soğan kullanıyorum.
Hı hı. Çok kıymetlidir.
Lezzetinin daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Gerçi her soğanın kendisine göre farklı lezzetleri var, farklı kullanımları var.
Evet.
Dolayısıyla sizler hani ben kullanıyorum diye siz de kullanacaksınız diye bir şey yok. Ama mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Evet.
Evet, devam edelim.
Şimdi çocuklarımızda değersizlik hissi olmaması için mutlaka annelerin yoğurması gerekiyor.
Hı hı.
Bu incelik yeter mi?
Hı hı.
Kalın mı oldu size göre? Yeterli mi?
Devam edin. Hı hı, devam edin.
Tamam. Hı hı. Bitmek üzere zaten.
Hı hı.
Yani ben annelere şunu öneriyorum. Eğer yapabilirseniz mutlaka çocuklarınıza kendi elinizle hazırlanmış olan bir şeyi bırakın.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuk sürekli hazır gıda almaktan değersizlik hissi oluşuyor.
Annem yaptı desin, değil mi? Evet. Bu arada ben sevgili dostlar hemen malzeme listemi tekrarlayalım. Kıymamız yaklaşık 500 gram dana döşümüz var. Köfte yapacağız.
Hı hı.
Bunun içine bir çay bardağı gibi, hani artık böyle estetik olduk ya, hanımlar ekran başında bizleri izliyorlardır.
Evet.
Böyle çay bardakları mutlaka kullanıyorlardır.
Evet.
Bir çay bardağı sıvı yağımızı, yani evinizde hangi yağ varsa onu dahil edebilirsiniz.
Hı hı.
Bir çay bardağı sütümüzü. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Nazarlık olsun.
<laughs> Nazar mı olduk?
Nazarlık olsun.
<laughs> Ve şimdi baharatlarımızla şey yapalım, lezzetlendirelim.
Evet.
Nane katmak istiyorum.
Şimdi nane ve maydanoz hakkında bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi nane kişide ferahlama ve rahatlama hissinin yanında çocuklarda nane ve maydanoz sebebi bilinmeyen korkulara iyi gelir.
Kimyon katalım. Hı hı.
Yani nane ve maydanoz ve bir de pazı.
Hı hı.
Bunların içerisindeki maddeler, evet karabiber.
Evet, biraz da karabiber kattım.
Maddeler eğer çocuğumuz az yiyorsa bir şeylere mutlaka ekleyelim. Çünkü sebebi bilinmeyen korkulara müthiş iyi geliyor. Ve anneler o gıdaları çocuklar azaldığı için fark edemiyorlar.
Hı hı.
Aslında bu gıdaların azlığından kaynaklanıyor birçok korku, birçok durum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden sebebi bilinmeyen korkularımız varsa çocuklarımızın, çocuklarımıza mutlaka nane ve maydanoz yedirelim.
Hı hı. Ben alabilir miyim birazcık sizi yormadan fazla?
Yeterli midir? Tabii. Estağfurullah. Tamamdır herhalde.
Tamam, biraz daha minikleştirelim. Yoğuracağım çünkü.
Tamam.
Ya nanenin bu böyle bir de nanenin ağrı kesici bir özelliği de var.
Ağrı kesici, vücutta ciddi anlamda sıkıntıları giderici özellikleri var.
Hı hı.
Ve kişinin özellikle korku noktasındaki hani her şeyden korkan çocuklar vardır ya, işte onları ciddi anlamda hafifletiyor.
Hı hı. Aa, çok iyi.
Yani o korkular azalıyor. Ama çocuklar dikkat ederseniz nane ve maydanoz pek sevmezler.
Evet, acı mı geliyor acaba onlara tadı?
Yani işte bunları çorbanın içerisine ben şunu öneriyorum annelere.
Hı hı.
Çorbanın içerisine katıp daha sonra çekebiliriz.
Hı hı.
Yani birkaç dal nane ve maydanozu katıp daha sonra onu çekebiliriz.
Yeterli oluyor. Hı hı.
Yeterli olur.
Bu arada ben eldivenimi geçireceğim sevgili dostlar. Ekran başında izleyen Hilal TV izleyicileri biliyorlar ki ben eldiveni çok ihtiyaç duyduğumda hamur yoğururken eldiven kullanmıyorum. Ama şimdi soğan ve kıyma elde kötü bir koku bırakabileceği için eldiven takıyorum bu durumlarda.
Evet. Ben de bir ellerimi yıkayayım hemen.
Tabii orada yıkayabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Şimdi sevgili dostlar bunu böyle Bir güzel yoğuralım. İçine ne kattık? Bir daha hatırlatalım isterseniz. Efendim 500 gram dana döşümüz vardı. Bir çay bardağı sıvı yağımız vardı. Bir çay bardağı sütümüz vardı. Bir soğanımız vardı. Kırmızı mor arası bir soğanımız bu. Ve baharatlarla kimyonu. Kimyonu da ben mideye çok iyi geldiğini biliyorum.
Evet.
Mideyi rahatlattığını biliyorum.
Baharatlar çok şifalı. Ben köfteyi mümkünse zerdeçal,
Hı hı. Hı hı. Benim olmazsa olmazlarımdandır.
evet, zerdeçal, zencefil koyarsak internetten de bakabilirler izleyicilerimiz.
Zerdeçal, zencefil. Hı hı.
Kötü anıların çabuk unutulmasını sağlar. Mesela eşinizle çok sıkıntı yaşadıysanız özellikle tavuk sotenin içerisine zencefil ve zerdeçal atarsak kötü anıları daha çabuk unuturuz.
Öyle mi? Hı hı. Hı hı.
Yani aklımıza çok fazla gelmez.
Hı hı.
Hindistan'da kötü ruhları uzak tuttuğu düşünülürmüş zerdeçal ve zencefilin.
Ve Hindistan'da da çok baharat kullanılır ve oraya gidince baharat kokusundan böyle genzinin yandığını söylerler.
Böyle bir şey var. Çok kullanılır. Kesinlikle yandığını hissederler.
Evet.
Ve şu var, en az psikolog ve psikolojik tedavi Hindistan'dadır.
Hı hı. Tabii o alternatif tıp dediğimiz baharatla kendilerini tedavi ettikleri için
Evet. Kesinlikle. Muz çok tüketmek çok güzel şu dönemde.
hı hı.
Sıkıntıları olanlar, depresyonda olanlar tabii ki muzu tüketebilirler.
Şunu benim için açabilir misiniz?
Hemen şöyle açalım.
Ama muzun hani bazı çocuklarımızda, yani kız olsun o erkek çocuğumuz olsun, kabızlık da yapıyor. Buna ne dersiniz?
Şimdi muzu doğru zamanda doğru şekilde tüketirsek yapmaz. Sütle birlikte, sütün içine doğal süt olsun ama lütfen cam şişede olsun.
Hı hı. Hı hı.
Eğer muzu ezersek, sütle birlikte yaparsak kabızlık yapması mümkün değil. Ama tek başına sürekli yediğimiz zaman haftada 3 günden fazla kabızlığa sebebiyet verebilir.
Hı hı.
Ama muzda şöyle bir şey var.
Hı hı.
İnsan yapısına en uygun meyvelerden bir tanesi, hepsi öyle ama muz serotonin hormonu salgılamamıza vesile oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Rabbimizin verdiği şifayla mutluluk demektir.
O da mutluluk değil mi? Hı hı.
O yüzden depresyona yatkın olanlar serotonin hormonu için mutlaka muzlu süt ama doğal muz ve yani yerli muz, hani o büyük kocaman muzlardan değil de doğal muz, yerli muzu çatalla ezip veya blenderda bir yerde doğal sütle karıştırdığımız zaman çok güzel bir sonuç elde edeceğiz inşallah.
Hı hı. Şimdi sohbet çok güzel gidiyor ama ben şimdi çok az yufkamızı lezzetlendirmek adına biraz yağ dahil etmek istiyorum.
Evet. Tamam.
Süs şişelerimiz de çok iyi değil mi?
Çok şık maşallah.
<laughs> Şimdi gel de bu mutfakta yemek yapma.
Evet.
Değil mi?
Yani zevkle.
Yani yorgunluk inanın keyfe dönüşüyor. Hele ki program sonunda ekibimiz böyle bir koştura koştura gelişleri var ki bir <laughs> İnan kanala girdiğimde hemen soruyorlar, Aynur Hanım bugün neler olacak diye.
Neler yaptınız? <laughs> Evet.
Şimdi Tuğba'cığım şimdi bunu çok az şöyle ister elimizle ister kaşın tersiyle yaydıktan sonra şimdi şuradan köftemizi koyacağız ya buraya.
Yayalım. Hı hı. Yayalım. Hı hı. Evet.
Şöyle bir destek vermek istiyorum. Çünkü yufka çökebilir.
Tamam. Çek, evet. Kopmasın, kırılmasın.
Evet. Şimdi ben yine bir eldiven almak istiyorum buradan.
Hı hı.
İstersen sen de yapabilirsin.
Tabii.
Ben bir tane yapayım istersen örnek olarak.
Tamam.
Şu şekilde. Danışmanlık veriyorum dediniz.
Aile koçluğu yapıyoruz.
Hı hı.
Danışmanlığımızda hacamatı da dahil ettik.
Hı hı.
Ve danışmanlığımızda Kur'an surelerinden ve Esma-i Hüsna'dan önerilerde bulunuyorum ben.
Hı hı.
Bunun dışında gıda önerilerimiz oluyor.
Hı hı.
Özellikle aile sorunları olanlar zerdeçal, zencefil ve köri tozunu bolca kullansınlar.
Hı hı. Köri tozu.
Evet, bolca kullansınlar.
Hmm.
Hiçbir sakıncası olmaz.
Ben köriyi genelde tavuk etleri, yani tavuk yemekleri yaptığımda çok kullanıyorum.
Hı hı.
Çok da lezzetli oluyor.
Evet. Evet.
Gerçekten müthiş bir aroma katıyor.
Hı hı.
Mesela kakuleyi kullanıyorum, biberiye çok kullanıyorum.
Evet. Evet.
Hani hanımlarımızın aslında çok fazla...
Biberiye zihni çok açar.
Evet.
Unutkanlık, Alzheimer riski olanlar.
Hı hı.
Bunlar biberiyi çok tüketmeli bu kişiler.
Evet.
Ama tabii ki illaki hacamat diyorum.
Şimdi bunu... Hı hı.
Baş hacamatı özellikle ailesinde Alzheimer öyküsü olanların mutlaka yaptırması gerekiyor.
Hı hı. Hele ki Peygamber Efendimiz dediyse mutlaka bunun bir hikmeti vardır diye düşünmek de gerekiyor.
Evet, bir hikmeti, şifası vardır. Evet, hadis-i şerif var zaten. Şifa bulduğunuz şeylerin en hayırlısı hacamattır.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hacamatı öneriyoruz.
Hı hı.
Ve tabii ki günlerine dikkat ederek ve bilen bir kişinin yapması çok çok önemli.
Hı hı.
Onu hatırlatalım.
Evet. Şimdi bunları bu taraftan, her iki taraftan şöyle kapattık.
Evet, kapattık. Çok da güzel, şık olacak.
Şimdi sırayla şöyle tabii lütfen şu şekilde biraz sıkı sıkı, değil mi?
Yardımcı olayım mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Her işe besmeleyle başlarsak o işin hem bereketinin hem de daha bir lezzeti artacağına ben inananlardanım.
Evet. Bismillah diyelim. Evet. Sonuçları güzel olacak. Evet. Kesinlikle.
Evet. Şimdi bunu bir tane böyle yaptık. İsterseniz siz ikincisini yapın. Ben köftemin harcının tamamını hazırlamıştım burada.
Tamam. Hı hı.
Sizi kısıtlayacak mı orası?
Yok, sanıyorum bir şey yapmaz.
Kısıtlamaz herhalde. Evet. Evet, dolu dolu bir program yaşıyoruz sevgili dostlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama biz bir ara vermemiz gerekiyor.
Evet.
Reklamlara gitmemiz gerekiyor. Reklamların hemen ardından ben burada konuğumla mutfağımda sizleri bekliyor olacağım efendim.
Börner'in sunduğu portakal kabuğu reklamlardan sonra devam edecek.